Merhaba arkadaşlar, toplama ve çıkarma işlemleriyle karşınızdayız. Kural, pozitif iki tam sayının toplamı pozitif tam sayıdır. Örneklerde devam edelim. Artı üç ve artı dörtü toplarsak sonuç yine artı yedi olur. beş artı yedi demiş. beş önünde herhangi bir işaret olmadığı için pozitif kabul edilir. beş artı yedi artı on iki olur. Şuradaki artıyı dediğim gibi yazmaya gerek yok. Herhangi bir sembol olmadığı zaman biz onu zaten pozitif olduğunu anlayacağız. Burada gördüğümüz gibi yirmi bir artı altı yirmi yedi olur. on altı artı dokuz yirmi beş olur. dört artı yirmi beş yirmi dokuz. on üç artı sekiz yirmi bir ve on dokuz artı yirmi iki o da kırk bir yapar. Yeni kuralla devam ediyoruz. Negatif iki tam sayının toplamı yine negatif tam sayıdır. Burada zaten toplama işlemimiz devam ediyor. iki adet negatif tam sayının toplamı beş artı yedi şeklinde yazarız ve ikisi de negatif olduğu için sonucumuz yine negatif olur. beş artı yedi on iki olur. Yani cevabımız eksi on iki olmuş olur. Hemen bir küçük notumuz var. Negatif tam sayılar toplanırken parantez içinde olmayabilirler. Örneğimizde, ilk örneğimizde ikisi de parantez içerisindeydi. Fakat diğer örneklerde göreceğimiz gibi parantez içinde olması gibi bir zorunluluk yok. Eksi dört ve eksi yediyi toplarsak eksi, yani yine sonuç eksi olur, on bir. Eksi yirmi bir ve eksi altı ikisi de negatif, toplamını alacağız. Toplamda cevabımız eksi yine yirmi bir artı altı yirmi yedi olur. Eksi iki yüz bir eksi altmış dokuz eksi iki yüz yetmiş olur. Eksi yüz bir artı eksi yetmiş altı. Gördüğünüz gibi yine ikisi de negatif. İlk örneğimizde olduğu gibi parantez içlerinde. yüz bir ile yetmiş altıyı toplayacağız. Sonucumuz zaten yine negatif. yüz bir ile yetmiş altıyı toplarsak yüz yetmiş yedi olur. Eksi on bir ve eksi on dokuzu toplarsak eksi otuz olur. Zıt işaretli iki sayının toplanmasındayız şu anda. Kural işaretlerine bakmadan büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır ve büyük olan işareti konur. Bu çıkarma işlemi olarak da karşımıza çıkar. üç yani pozitif, eksi altı negatif, eksi altı yani mutlak değer, gerçi ona daha sonra geleceğiz ama sayı olarak altı daha büyük olduğu için on işaretini alacağız. Sonucumuz negatif olur. altı ve üçün farkını alırsak cevabımız üç olur. Yani artı üç ile eksi altının toplamı eksi üç olur. ikiden fazla sayı toplanırken işlem önceliği yoktur. Hemen göreceğiz zaten. Bir örnek kendimiz yazacak olursak, eksi iki artı üç eksi dört. Sonucuna bakalım. Eksileri kendi arasında önce işlem alsak bizim için daha az kafamız karışır. Eksi iki ile eksi dördün toplamı eksi altı olur. Ve burada artı üçümüz var. Örneğimizdeki ne benzedi zaten? Eksi altı ve artı üç. Sonucumuz eksi üç olur. Hemen örneklere bakalım. Eksi dört artı on bir. Aradaki fark yedi. Ee, sonucumuz da on birin işareti olan artı. Yani cevap artı yedi olur. Eksi yirmi bir artı sekiz. Cevabımız hemen işlemimizi yapalım. Eksi olur. yirmi birden sekizi çıkarsak da on üç olur. yirmi dört eksi on dokuz. Cevabımız pozitif olmak zorunda. yirmi dört ile on dokuzun farkını alırsak beş. yüz bir ve eksi yetmiş altının toplamına bakacağız. yüz birden yetmiş altıyı çıkarırsak yirmi beş olur. Artık e, artı ya da pozitif dememize gerek yok. Zaten sonuç yüz birin işareti olan pozitiftir. Eksi yüz ve artı altmış beşi görüyoruz. Cevabımız görüldüğü üzere yüz daha büyük olduğu için eksi yüz ile altmış beşin farkını alırsak da otuz beş olur. Evet, aslında işaretler çarpımı normalde çarpma işlemi sırasında göreceğimiz bir şey, ancak e, yine şurada bilmemizde fayda var. Çünkü işlemleri yapmak için işaretleri önce bulmak için daha doğrusu İşaretleri birbiriyle çarpmamız gerekecek. Hemen örneğimize bakalım. dokuz artı artı yedi demiş. Artı ile artının çarpımı şurada gördüğümüz gibi yine artı yapacak. Yani sonucumuz pozitif olur. dokuz ve artı yedinin toplamı artı on altı olacak. otuz beş eksi artı dokuz demiş. Hemen işaretlerimizi çarpalım önce. Eksi ile artıyı çarpacağız. Yani pozitifle negatifin çarpımı cevabımız negatif olmalı. Şurası için. Yani, e, otuz beş, otuz beşin herhangi bir işareti olmadığı için pozitif zaten. Şurası da eksi dokuz olacak. Yani işlemimiz aslında otuz beş eksi dokuz. otuz beş eksi dokuz cevabımız pozitif olur. otuz beşten dokuzu çıkarsak yirmi altı olur. on iki eksi eksi yedi. Şurada hemen aynı işaretlerinin çarpımı pozitif olduğunu görüyoruz. Hani illa şurayı hatırlamamıza gerek yok. Eksi ile eksiyi çarparsak artı. Hatta şöyle bir kısa yolumuz var. iki eksiyi bir parantez önünde görürsek şurayı olduğu gibi pozitif görebiliriz. on iki artı yedi cevabımız on dokuz olmuş olur. yetmiş yedi eksi elli altı. Zaten burada görünmeyen bir artı, yani pozitif işareti var. Eksi ile artının çarpımı eksi olacağı için şurada işlemimiz yetmiş yedi eksi elli altı olmuş olur. Ee, cevabımız da yirmi. Şöyle iş-, işareti atalım. Cevabımız da yirmi bir olmuş olur. Eksi yüz on artı altmış. Artık biraz daha basitleşmeye başladı. Çünkü şöyle hemen parantezden kurtaracak olursak eksi yüz on artı altmış. Hemen ilk önce yapmamız gereken işaretimizi bulmak. Cevabımız tabii ki negatif olacak. yüz ondan altmışı çıkarsak geriye elli kalacak. Son örneğimizle devam edelim. Şurada hemen artımızı yazıyoruz. Gerçi yazmamıza gerek yok ama yine kafamız karışmasın diye. Artı beş eksi on iki. Sonucumuz eksi on ikiden kaynaklı eksi olmak zorunda. on iki ile beşin farkını alırsak Cevabımız yedi olur. Yani sonucumuz eksi yedi olmuş olur. Hemen önemli bir notumuzla devam edelim. Toplama sayı doğrusunda aynı yöne gitmek iken çıkarma zıt yönde gitmektir. Bunu nasıl algılamamız lazım? Herhangi bir işlemi şurada hemen sayı doğrusu üzerinde yapmak istersek, bir işlemimiz eksi dört olsa, diğeri de artı üç kabul edersek, e, zıt yönde gittiğimiz için çıkarma işlemi yapacağız. Biri negatif, diğeri pozitif. İstersek pozitiften negatife, istersek negatiften pozitife. Çünkü sıfırın sağında ve solunda kaldıkları için, yani pozitif ve negatif ayrımı olduğu için birbirine doğru yönelmeleri gerekir. Artı üçten yola çıkacak olursak, artı üçten ne demek? Yani eksi dört, artı üç ve eksi dört, şöyle yazayım hatta. Artı üç, eksi dört. Şu işlemin sonucunu öğrenmek için ne yapmamız gerekiyor yani? Artı üçten dört birim tersi yönde git demek aslında. Yani artı üçten dört birim gidecek olursak, bir birim gittik, ikinci birim gittik, üçüncü birim gittik ve dördüncü birim gittik. Bulduğumuz sayı ne? Eksi bir. Sonucumuz eksi bir olmuş olur. Biraz daha anlaşılır hale gelmiş olur. Şimdi çoklu, yani ikiden daha fazla toplama ve çıkarma işlemlerini bir arada bulmanın kısa yolu demin de söylediğim gibi aynı işaretli olanların, yani pozitifse pozitif, negatifse negatif, onları önce kendi aralarında işleme alıp daha basit hale getirmeye çalışacağız. Şurada eksi dokuz ve eksi beşi yan yana getirirsek eksi dokuz, eksi beş, ikisinin işareti aynı. O zaman toplama yapacağız. Cevabımız eksi dokuz artı beş eksi on dört bulmuş oluruz. Aynı şekilde pozitif, pozitif ve ikisini toplarsak artı on dört bulmuş oluruz. Yani işlemimiz ne oldu? Eksi on dört artı on dört. İkisi de sayı olarak aynı. Biri pozitif, biri negatifse sonucumuz sıfır olur. yirmi bir, yani artı yirmi bir, eksi on altı, eksi iki ve artı on. Burada farklı bir şekilde de ilerleme yapabiliriz. Nasıl? Eksi yirmi bir ve pardon artı yirmi bir ve eksi on altıyı kendi arasında işleme alırsak, yani yirmi bir ile on altının farkını bulacağız. yirmi birden on altıyı çıkarırsak cevabımız artı beş olur.
Şurada eksi iki ve artı onu kendi arasında işlem alırsak, ondan ikiyi çıkarırsak cevabımız şurada artı sekiz olmuş olur. Artı beş ve artı sekizin toplamı da artı on üç yapmış olur. Şu soldaki gibi yine negatifleri kendi arasına alarak da burada örneği devam ettirebiliriz. Yani eksi on altı ve eksi ikinin toplamı kendi arasında ne olur? Eksi on sekiz olmuş olur. E şurada yirmi bir var ve artı on var. Burası da otuz bir olur. otuz bir ile on sekizin farkı. Ha pardon, buraya on üç dedik de cevap buraya şey yazdık. on yazdık. Şuraya hemen düzelteyim. Kalemimizi alalım. on üç. Yani otuz artı otuz bir ile eksi on sekizin farkı zaten yine artı on üç olmuş olur. Diğer örnekle devam edelim. Eksi otuz altı, artı altmış beş ve eksi otuz iki. Hemen negatifleri bir araya getirelim. Eksi otuz altı ve eksi otuz iki. Sonucumuz eksi otuz, otuz, altmış, altı, iki daha altmış sekiz. Eksi altmış sekiz oldu. Ve artı altmış beşimiz var. İşaretler farklı. Sonucumuz daha büyük olan sayının işareti, yani eksi. altmış sekiz ile altmış beşin farkı da üç. Yani cevabımız eksi üç olmuş olur. Şurada doksan altı ve yüz yirmi altı hemen işlemi alalım. Artı yüz yirmi altı eksi doksan altı farkımız otuz. Yani şuraya artı otuz yazabiliriz. Geriye kalan elli beş ve yirmi beşin farkını alırsak şurası da otuz olur. Yine artı otuz. Cevabımız altmış olur. Örnekle devam ediyoruz. A, B ve C sayılarının toplamını soruyor bizden. Önce A sayısının sonucunu bulalım. iki yüz on beş artı altmış beş demiş. iki yüz on beşin önünde herhangi bir işaret olmadığı için pozitif kabul ediyorduk zaten. iki yüz on beş artı altmış beş. Bunu isterseniz eski, yani ilkokulda öğrendiğimiz şekilde de toplayabiliriz. Şöyle hemen iki yüz on beşi yazalım. Artına altmış beşi yazalım. Toplama işlemimiz klasik toplama. Toplarsak on, elde var bir, altı bir daha yedi, eldemiz vardı. sekiz olur ve iki olduğu gibi aşağı iner. Yani A'mız neymiş? Artı iki yüz seksen.
B'nin sonucu işaretler farklı, eksi olacak. Yani B'miz negatif. yetmiş dokuzdan otuz dördü çıkarırsak, hatta şuradan dokuzdan dördü çıkarırsak beş, yediden üçü çıkarırsak dört. Yani farkımız kırk beşmiş. C sayısına bakalım. altmış altı eksi on dokuz artı sekiz. Şurada daha küçük sayılar olduğu için önce kendi aralarında işlem yapalım. on dokuzdan sekizi çıkarırsak, yani farkını alacağız. Biri negatif, diğeri pozitif olduğu için cevabımız negatif olacak. on dokuzdan sekizi çıkarsak on bir olur. Yani şöyle düzenlersek altmış altı eksi on bir bulmuş oluruz. altmış altıdan on biri çıkarsak cevap elli beş olur. Sayıların toplamını sormuştu bizden. Hemen şuraya şöyle çekeyim. iki yüz seksen. Şurada hemen, e, elli beş ile de kırk beşin farkını alırsak artı on olur. Toplama işlemimizi yaparsak da iki yüz doksan bulmuş oluruz. Diğer örneğimize bakalım. A B C sayılarının yine toplamını sormuş bizden. Hemen sonuca gidelim. Artı on beş eksi kırk beş. on beş ile kırk beşin farkını alırsak hemen şuradan devam edelim. Ee, on beş ile kırk beşin farkını alırsak eksi otuz ve artı on üçümüz var. Şöyle on üçü yazmayı unutmayalım. Eksi otuz artı on üç, işaretler farklı, cevabımız negatif. Eksi otuz artı on üç. otuzdan on üçü çıkarırsak on yedi buluruz. on yedi buluruz. Eksi yirmi dokuz artı on dört eksi on. Şurada on dört ile onu farkını alırsak şurası dört olur. Eksi yirmi dokuz ve artı dört var değil mi? Artı dört. Eksi yirmi dokuz ve artı dört. Şurayı tekrar bir temizleyeyim. Kafamız karışmasın. Eksi yirmi dokuz ve artı dört. İşaretler zıt olduğu için farkını alacağız. Cevabımız yine eksi. yirmi dokuz ile dördün farkı yirmi beş.
Hemen C'yi bulalım. Artı altı ve eksi on altı. Farkını alırsak eksi on. Şuraya yazalım. Eksi on ve artı on sekiz. Yine işaretlerimiz zırt. Bu sefer sonucumuz pozitif ve on ile on sekizin farkını alırsak farkımız sekiz. Toplama işlemini hemen şurada şu şekilde alt alta yapmış olalım. yedi, beş, on iki, şurası eksi on iki, şurada ama artı sekizimiz var. Onu karıştırmayalım. Ya da istersek şöyle yapalım. Eksi yirmi beş ile artı sekizi işleme alalım. Eksi yirmi beş ile artı sekizi farkını alırsak şuranın sonucu ne yapar? Eksi on yedi yapar. Ve şurada da bir eksi on yedimiz var. Eksi on yedi toplarsak eksi otuz dört bulmuş oluruz. Sırada işlem önceliğimiz var. Hemen kuralımızdan bahsedelim. Üslü sayımız varsa ilk başta üslü sayıyla işleme başlarız. Daha sonra parantez içi, yani şuradaki gibi parantezimiz varsa önce parantez içine bakarız. Ardından çarpma bölmemizi yaparız. En sonda toplama ve çıkarma. Yani işlemimizi bitirirken sadece toplama ve çıkarma işleminin kalmış olması lazım. Şu sıralamaya göre gidersek herhangi bir hata olmaz. Şurada örneğimizi inceleyelim. İlk başta kuralımız neydi? Üslü sayı. Hemen üslü sayıyı görüyoruz. Üslü sayı da e, daha ileriki konularımızda, videolarımızda göreceğiz. Ama yine şurada hemen iki üzeri dört demiş. Önünde de eksi, yani negatif olduğunu belirten bir işaret var. iki üzeri dört ne demek? dört tane ikiyi yan yana yazıp çarp demek. Yani şu şekil iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. İkileri kendi arasında çarparsak iki çarpı iki dört ve iki çarpı iki dört, yani dört çarpı dört, burası ne olmuş olur? Eksi on altı olmuş olur. Parantez içimizle devam ediyoruz. Parantez içimizi beş ve eksi dört farkını alıyoruz. Ve büyük olan işareti olduğu için artı bir olarak kabul edeceğiz. Parantezimizi yine yazalım. İşlemimizi bu şekilde devam ettirelim. Eksi yirmi bir olduğu gibi olduğu için tekrar yazmayacağım. Şuraya yazalım. yirmi bir eksi on altı çarpı artı bir. Onu da olduğu gibi yazalım. Önce çarpma işlemini yapalım.
Eksi on altı ile biri çarparsak yine eksi on altı olur. yirmi bir ile on altının farkı beş olur. yirmi bir daha büyük olduğu için sonucumuz artı beş olmuş olur. Hemen şu sağ tarafa boşluk kısmına bir örneği de kendimiz yazalım. Ne yazabiliriz? Şuradan mesela on iki yazalım. Eksi üç parantez açayım. altı eksi dört yazayım. Şöyle bir işlemimiz olmuş olsun. Sonucu bulmaya çalışalım. Hemen işlem önceliğinde önceliğimiz ne olur? Parantez içi altı ile dördün farkı iki olur. Şurada parantezle işlemi önce çarpma işlemini yapmamız gerekiyor. Eksi üç ile artı ikinin çarpımı sonucumuz eksi üç ile ikiyi çarparsak altı olur. Yani cevabımız on iki eksi altı olmuş olur. Farkını alırsak yine pozitif çıkacak. on iki ile altının farkı altıdır. Son bir örnek daha yazıp dersimizi kapatabiliriz. Hemen bir e, parantez öncesi, hatta şöyle yazalım. iki parantezinde üç artı dört yazalım. Eksi yedi parantezinde beş eksi üç olsun. Şöyle bir işlemimiz olsun. Şu iki işlemin farkını bulmaya çalışalım. Yine dediğimiz gibi önce parantez içini yapacağız. Artı üç ve artı dört toplarsak yedi oldu. Şurada da iki çarpı yedi oldu. Eksi yedi parantezinde, yani yedi çarpı, şurada zaten işlem olmadığı zaman çarpma işlemi olarak kabul edeceğiz. beş ile üçün farkı iki oldu. yedi ile ikiyi çarpma durumunda yazacağız. Eksi yedi çarpı iki olmuş oldu. iki ile yedinin çarpımı on dört. Aynı şekilde eksi on dört bulmuş oluruz. Yani sonucumuz sıfır olur. Bu şekilde, yani örneklerimiz bu şekilde ilk konumuz için toplama ve çıkarma, kısmen çarpmayı da görmüş olduk aslında. İşlem önceliğini gördük. İşte işaretler çarpımını gördük. Ve daha anlaşılır olması için birkaç örnekte kendimiz yazdık.